Efendim Haber Odası devam ediyor. Milliyetçi Hareket Partisi Kayseri İl Başkanı Sayın Serkan Tok konuğumuz. Sayın Başkan dedi ki oradan da telefonda da bakabiliyor. Sevgili İbrahim oradaysa bir yardımcı olabilir mi Sayın Başkan'a? Böyle interaktif yapıyoruz. Sayın Başkan iyisiniz inşallah.
Olur. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Allah'a şükür çok iyiyiz. Az önce girmeden bahsettiniz. Tomarza'daydınız galiba. Oradan geldiniz.
Tomarza'daydım. Tomarza'dan sonra bir düğüne uğradım. Bir kardeşimizin düğünler valla en son <laughs> şöyle söyleyeyim.
Başkanım düğünler ne durumda? <laughs> Kaç düğüne gidiyorsunuz?
Cumartesi günüydü. 11 program vardı. Saat 2'de başladık. 11.40'da programlarımızı bitirdiğimizde 11 programa katılmışız. Bunların içinde tabii restoran açılışından tutun da düğünler, ziyaretler var.
Düğünler var, ziyaretler var.
Yani binlerce şükür Rabbime ki çağrılıyoruz. Binlerce şükür Rabbime ki isteniyoruz. İstendiğimiz, gidebildiğimiz her yere de elimizden, kuvvetimizden, gücümüzden ne gelirse gitmeye çalışıyoruz.
Gidiyorsunuz. En son bizim gazeteci Salih Zeki arkadaşımız var. Eşi de avukat Merve Hanım. Hatta o da galiba MHP teşkilatında.
O gün oradaydım. <laughs> Evet, oradaydım, düğündeydim.
Onun düğününde gördüm sizi.
Evet.
Şimdi dün de bir fotoğraf vardı efendim. Siz de sevgili Hüseyin, o fotoğraf hazır mı acaba? Bir dün girdiğimiz AK Parti İl Başkanı Şaban Çopuroğlu Bey ile sizin bir fotoğrafınız var. Burada dün Sayın Çopuroğlu'nu konuk ettik. Dedi ki ya dedi başkan çok yakışıklı, ben yanında şey çıktım dedi. 14 kilo verdi dedi.
Doğru söylüyor.
Başkan nasıl verdiniz bu kiloyu?
Valla Murat Bey, bir gün çorap giyeceğim, giyemedim. Dedim ki bu artık böyle olmaz. Hemen, evet, evet, sağ olsun <laughs> Şaban Bey, başkanıma da.
Evet şu fotoğraf.
Tabii dedim ki kendi kendime böyle olmaz. Hemen bir arkadaşımı aradım. Dedim ki ben kilo vereceğim. Başkanım dedi, bir tanıdığımız diyetisyen ablamız var dedi. Ona gidelim dedi. Kendisine de teşekkür ediyorum buradan diyetisyen doktoruma. Yaklaşık 5 ay içerisinde 14 kilo verdim. Fakat Murat Bey, Ramazan'da <laughs> tekrar 3 kilo aldım, yani 11 kilo vermiş oldum.
Tekrar mı aldınız?
O yüzden bütün arkadaşlarıma, dostlarıma, bizi izleyenlere kilo olanlarla, yani kilolu olanlara tavsiyemdir.
Tavsiye ediyorsunuz.
Daha rahat yürüyorsunuz, daha rahat uyuyorsunuz, daha rahat elbise giyebiliyorsunuz. O açıdan tavsiye ediyorum kesinlikle kilo vermeler için.
İnşallah biz de veririz. Şeyi soracaktım Sayın Başkan, şimdi sizde kadın kolları şeyi kaldırıldı mı efendim?
Şöyle, genel merkezimizin kadın kolları politikası değişti. Bu doğal olarak illere de sirayet etti. Biz mesela artık kadın kollarını Kadın Aile Çalışma Grubu diye inşallah devam ettiriyoruz. Kadın kollarımızın ismi bu şekilde değişmiş oldu.
Bu Anladım çünkü orada
Tabii. Şeyde yani sistemde isim değişikliği var.
değişti.
Sistemde herhangi bir değişiklik yok. Kadın kollarımız yine ismi farklı olarak devam ediyor, çalışıyorlar.
Efendim şimdi 15 Temmuz süreci yaşıyoruz. Bugün etkinlikler, konferanslar başladı. Bugün de Cumhurbaşkanı Başkanı, sanırım siz de oradaydınız.
Oradaydım, evet.
Orada katıldınız. Bununla ilgili birçok soru soracağım ama önce o geceden başlamak istiyorum. Çünkü Kayseri'deki 15 Temmuz o darbe gecesinde siz de önemli bir figür, karakterdiniz, önemli bir rolünüz vardı. Hatta dönemin valisi Sayın Kamçı her toplantıda hep sizden bahsetti. Siz o zaman Milliyetçi Hareket Partisi Kocasinan İlçe Başkanıydınız.
Kocasinan ilçe başkanıydım. Evet.
Her toplantıda sizin yaptığınız bir hareketten bahsetti.
Evet.
O gece siz neredeydiniz? Emniyette neler yaşandı? Siz de gittiniz ve ölmeye geldik dediniz. Bir onu anlatır mısınız?
Ya şimdi o gece tabii hatıralarda şu an 5 yıl geçti ama sıcaklığını kaybetmemesi gereken hatıralarda olması gerekiyor.
Doğru.
Murat Bey, biraz önce sizinle de konuşurken yani artık bu işi bir 5 sene sonra daha da sıcak tutabilmemiz nasıl olabilir? Bunu konuşmuştuk hatırlarsanız.
Evet.
Ve aynı şeyi de sizinle düşünüyorum. Yani bugün 5 yıl geçmiş, anılarda, hatıralarda bugün canlı ama 5 yıl sonra bunun unutulmaması için buna el birliğiyle bütün toplum kesimlerinin, partilerin, derneklerin, sivil toplum kuruluşlarının daha canlı tutması gerektiği kanaatindeyim.
Doğru.
Neden? Bugün o gece, yani 15 Temmuz gecesi TEM Daire Başkanı'nın ben canlı canlı görüntüsünü bugünkü kısa bir konuşmasında izleme fırsatına şahit oldum. Yani hem çok üzüldüm hem devletimin böyle bir polis müdürünü yetiştirmesinden dolayı da gururlandım. Gittim kendisine de sayın müdürüm dedim, sizin duruşunuz bugünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin duruşu dedim. Çünkü o kadar güzel duruyordu ki böyle yanında iki tane polis arkadaşı var. Yani dengesini kaybetmesin diye.
Evet.
Çünkü çok büyük bir rahatsızlık geçirdi.
Başına iki kurşun sıkmışlar maalesef.
Tabii demek istemiyorum. Yani kafatasına iki tane kurşun, beyin doğal olarak yarısını düşünmenizi dahi tasvir etmek istemiyorum. Fakat görünce anılar o gece tekrar canlanıyor. Kendisine şunu söyledim. Sayın müdürüm dedim. Ama şöyle duruyor. Yani o duruş beni çok etkiledi Murat Bey. Ve gittim özellikle bu kadar büyük bir travma atlatmanıza rağmen Ölümden dönmenize rağmen sizin buradaki dik duruşunuz bizim Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin dik duruşudur. Sizi tebrik ediyorum Sayın Müdürüm dedim. O da aynen şu cümleyi söyledi. Gerçekten öyle duruyorum değil mi dedi. İnanarak söylüyorum öyle duruyorsun dedim. Çünkü milim kıpırdama yok. Şu anda da zaten kendisi Cumhurbaşkanlığı baş danışmanlarından birisi. Ben orada o gecenin üzüntüsünü, o gecenin vehametini gördüğüm gibi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir emniyet müdürünün bugünkü lakabıyla, bugünkü sıfatıyla da Cumhurbaşkanı başdanışmanının kararlı duruşunu gördüm. O duruş işte FETÖ'ye dur diyen duruştur. O duruş işte Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin milletiyle beraber bir bütünlüğünü gösteren duruştur. Ve kendisi de bunun farkında, kendisi de bu duygu ve bu ruhu da kendisini izleyen, dinleyen bütün dinleyicilere de verdi. Bu milletin evlatları hala bir mücadele içerisinde, hala devam eden bir mücadele içerisinde FETÖ'ye karşı dimdik duracağız işte böyle. Kimi böyle duracak, kimi böyle duracak, kimi de böyle duracak. Yani hepimiz kenetleneceğiz. Murat Bey, bu hain yapıya bugün sulandırılan, anılar sulandırılan, hatıraları sulandırılan bir konuma getirilmemesi için dik duracağız. Efendim diyorlar ya işte, garibanlar diye. Bugün kıymetli büyüğüm Genel Başkanım çok güzel bir tespitte bulundu ve cevaplarını verdi.
Evet.
Yani o gün tankı sürenler mi gariban? O gün uçağı kaldırıp Türk milletini ateş edenler mi gariban? O gün MG3'ü eline alıp Türk milletinin evlatlarına, bu milletin özbeöz evlatlarına, annemize, bacımıza, ya annemize ateş ettiler, bacımıza ateş ettiler. Yani orada mermiyle ikiye üçe bölünen insanlar var ya. Bu nasıl bir hamasettir? Bu nereye yakınmadır? Bu nereden taraftar toplama işidir? İP'in genel başkanı için söylüyorum.
Evet, kendisi bir açıklama yaptı.
Kıymetli büyüğümüz genel başkanımız da bugün cevabını verdi zaten.
Sayın Bahçeli dedi ki böyle bir açıklama yaptı. Bütün abalar içeride, ne kadar gariban varsa uçup gitti, ne kadar gariban varsa içeride, bu ilkesiz bir değerlendirme dedi. Gariban dedikleri cuntacılar yani.
Ya bunun nesi gariban? Adam uçak kaldırmış. Ses kaydı tüm dünya izliyor. Ses kaydında diyor ya, MİT'i bombalayın. Ses kaydında diyor ya, emniyeti bombalayın. Ses kaydında meclise gidiyoruz hocam diyor. Bunlar konuşuyor. Bu mu gariban ya? Meclis bombalandığında, külliye bombalandığında, MİT ateş altına alındığında, emniyetin Ankara İl binası ateş altına alındığında onu ateş eden nasıl gariban olabilir? O köprüyü gasp edip tankı ortaya koyup tankla topla ateş eden, oradaki insanları yaralayan, şehit eden, bakın 251 şehit, 2194 gazi.
Gazi.
251 şehit o gün. Ondan sonra